Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda Ford'un ülkemize getirdiği üç yeni elektrikli arabanın incelemelerini yapacağız. Özelliklerini sizlere anlatacağım. Aynı zamanda fiyatlarından da bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce de eğer bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ford bildiğiniz üzere Focus, Fiesta ve Mondeo gibi modellerini üretimden kaldırmıştı. Bunun ardından da yeni modellerin ne olacağı bekleniyordu. Bunun karşılığında yeni üç elektrikli modeli ülkemize getirdi. Bunlardan birisinin incelemesini daha önce yapmıştım ben. Onu da yine kanalda bulabilirsiniz. Ayrıca detaylı incelemelerini ülkemize gelecek modellerin tüm detaylarıyla incelediğimiz videolarını da ayrıca yapacağım. Burada sadece fiyatlarıyla birlikte ön inceleme tarzında başlıca özelliklerine değineceğim. Daha önce Puma Gen E'nin incelemesini yapmıştım. İlk tanıtıldığı dönemde ülkemize geldiği modeliyle birlikte de tüm detaylarına ineceğiz. Şimdi modelleri tamamen sizlere anlatmadan önce ben sizlere özelliklerini aktaracağım. Ardından da değerlendirmelerini yaparız fiyatlarıyla birlikte. Fakat giriş yapmadan önce araçların çok da beklenilen düzeyde olduğunu söyleyemem. Çünkü menzilleri beklentinin çok altında kalıyor ve segment olarak da özellikleri nispeten mutlu etse de bir elektrikli arabadan beklediğimiz şey güç, performans ve batarya ise bu modeller çok da istediğinizi karşılayacak modellere benzemiyor. Bunu da giriş yapmadan önce sizlere belirteyim. Siz de beğendiyseniz yorum bölümünden nelerini beğendiğinizi yazabilirsiniz. Ford'un ülkemize getirdiği üç yeni modelin isimleri ise Puma Gen-E, Explorer ve Ford Capri olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar ülkemize gelen elektrikli modeller. Öncelikle Ford Puma Gen E'nin özelliklerinden bahsedelim. Ardından diğerlerine geçelim. Ford Puma Gen E'nin başlıca özelliklerine baktığımızda ise kompakt bir S U V olarak sunulan araç Ford Otosan'ın Romanya fabrikasında üretiliyor. Bununla birlikte premium donanım seviyeleriyle gelen araç önden çekişli yapısı ve yüz yirmi dört kilovatlık gücüyle iki yüz doksan Newton metrelik torka sahip. Bunun yanı sıra kırk üç kilowatt saatlik N M C bataryasıyla sunuluyor. Bu bataryanın karşılığında ise üç yüz yetmiş altı kilometreye varan menzil kazanabiliyorsunuz. yüz kilovatlık da D C hızlı şarja sahip olduğunu söylememiz gerekiyor. Batarya kapasitesi az olduğu için yüz kilovatlık D C şarjı da yeterli seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca bu hızlı şarjda da yüzde ondan yüzde seksene yirmi üç dakikada aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Dış tasarımına baktığımızda şık tasarıma ve sportif çizgilere sahip bir araç olarak karşımıza çıkıyor. on dokuz inç alaşımlı jantlar, Neo Suede ve Sensico koltuk döşemeleri, on hoparlörlü B and O ses sistemi, elektrikli katlanabilir ve ısıtmalı yan aynalar gibi özellikler standart donanımda bulunuyor. Ayrıca Matrix L E D ön farlar, üç yüz altmış derece kamera, ön ve arka park sensörleri, gelişmiş adaptif sabitleyici ve kör nokta uyarı sistemi gibi güvenlik ve sürüş destek sistemleriyle donatılmış durumda. Yani özellik anlamında sizi tatmin edebilir dediğim özellikler bunlardı. Aracın iç kısmında ise on iki nokta sekiz inçlik dijital gösterge paneli ve on iki inçlik Sync dört multimedya ekranı yer alıyor. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle multimedya deneyimi oldukça akıcı hale geliyor. Ayrıca elektrikli park freni, kablosuz telefon şarjı, ısıtmalı ön koltuklar, ısıtmalı ön cam ve opsiyonel olarak açılabilir cam tavan gibi konfor donanımları da bu araçta bulunuyor. Bunların yanı sıra dört farklı sürüş modu da bulunan araç normal, eko, spor ve kaygan zemin seçenekleriyle her koşula uyum sağlıyor. Bagaj hacmi ise yükseklik ayarlanabilir taban ve Gigabox depolama alanlarıyla toplam beş yüz altmış altı litreye kadar çıkabiliyor. Bu özellikler Puma Gen E'nin kompakt yapısına rağmen tatmin edici özelliklere sahip olduğunu gösteriyor. Fakat bir elektrikli arabada en istemediğiniz şey menzilinin düşük olmasıdır. Bu arabada o var maalesef. İkinci aracımız Ford Explorer'a geçtiğimizde ise Volkswagen'in M E B platformunu kullanan Ford Explorer Türkiye'de Select ve Premium donanım seviyeleriyle satışa sunuldu. elli iki kilowatt saat kapasiteli batarya ve yüz yirmi beş kilowatt yani yüz yetmiş beygir güç üreten motoruyla standart versiyonu birleşik kullanımda üç yüz elli altı kilometre, şehir içinde ise dört yüz doksan altı kilometreye varan menzile sahip. yüz otuz kilowattlık D C hızlı şarj desteği sayesinde bataryanın yüzde ondan yüzde seksene dolumu yirmi beş dakikada gerçekleşebiliyor. Yılın üçüncü çeyreğinde sunulacak olan beş yüz otuz iki kilometre menzilli uzun versiyon ise kullanıcıların beklentilerini karşılayacak düzeyde olduğunu söylememiz gerekiyor. Yanı sıra tasarım noktasında da iki bin yirmi dört Red Dot tasarım ödüllerine de sahip olan Ford Explorer modern dış tasarımı ve geniş iç hacmiyle akıllı saklama çözümlerinin yanı sıra on yedi litrelik mega konsol saklama alanı günlük kullanımda büyük kolaylık sağlıyor. Donanım seçenekleri arasında ise L E D ön ve arka farlar, on dokuz inç alüminyum alaşımlı jantlar, elektrikli ve hafızalı Sensico kumaş koltuklar, yedi hoparlörlü ses sistemi, dur kalk özellikli adaptif hız sabitleme gibi özellikler standart olarak sunuluyor. Premium modelde ise yirmi inç jantlar, Matrix L E D ön farlar, on hoparlörlü B and O ses sistemi, panoramik cam tavan ve ambiyans aydınlatma gibi üst düzey donanımlar sunuluyor. Ayrıca ısı pompası da opsiyon listesinde bulunuyor. İç mekanda ise on dört nokta altı inçlik merkezi büyük bir ekran yer alıyor. Bu ekran Android Auto ve Apple CarPlay'i destekliyor. Ayrıca U S B C girişleri ve kablosuz şarj özelliği sayesinde kullanıcılar için kolaylıklar sağlanmış durumda. Güvenlik konusunda da iddialı olan model iki bin yirmi dört Euro N C A P testlerinden de beş yıldız alarak üstün güvenlik performansını kanıtlamış durumda.
Ve son modelimiz Ford Capri'ye geçtiğimizde ise bu modelde yine Volkswagen'in M B platformunu kullanıyor. Motor tarafında da yine aynı özelliklere sahip motor bulunuyor. yüz yirmi beş kilowatt yani yüz yetmiş beygir ve üç yüz on Newton metrelik torka sahip bir motor bulunuyor. yüzde ondan yüzde seksene D C hızlı şarjda yirmi beş dakikada bu aracı da doldurabiliyorsunuz. Menzil noktasında da karma üç yüz yetmiş üç, şehir içinde ise dört yüz yetmiş bir kilometreye varan menzile sahip olabiliyorsunuz. Ayrıca Ford Capri modelinde yüz kırk beş kilowattlık hızlı şarj desteği yer alıyor. Bunun yanı sıra on dakikalık şarjla yüz otuz yedi kilometreye varan bir menzile ulaşabiliyorsunuz. Yine bu aracın da ısı pompasına sahip olduğunu ek olarak belirteyim. İç mekanda ise yine Ford Explorer'la benzer detaylara sahip olduğunu paylaşabiliriz. Yine Sensico kumaşlar, on hoparlörlü B and O ses sistemi, ambiyans aydınlatma, on dört nokta altı inçlik multimedya ekran bu araçta da bulunuyor. Yani devasa bir tabletin orta bölümde olduğunu söylememiz gerekiyor. Bagaj hacmi noktasında ise beş yüz yetmiş iki litrelik bir bagaj hacmine sahip olan model, arka koltuklara yatırdığınızda ise bin beş yüz on litreye varan bir bagaj hacmine sahip. Yine araçlarla ilgili tüm detayları paylaşacağımız araçlara ait videoları daha sonrasında paylaşacağım. Burada başlıca özelliklerini sizlere aktarmaya çalıştım. Son olarak da fiyatlarından değinip videomuzun sonuna gelelim. Ford Türkiye bu üç yeni elektrikli modeliyle ülkemizde elektrikli araç pazarında önemli bir yere oturmayı hedefliyor. Fiyatlar noktasında da hepsi yüzde onluk Ö T V dilimine girdiğini söyleyebiliriz. Puma Gen E'nin şehir içi kullanıma uygun kompakt yapısı, Explorer'ın geniş iç hacmi ve güçlü donanımı, Capri'nin ise ikonik tasarımı ve performansıyla farklı segmentlerde alıcı bulması bekleniyor. Fiyatlar ise şu şekilde: Puma Gen E'nin fiyatı bir milyon beş yüz doksan üç bin T L, Ford Explorer bir milyon yedi yüz yirmi bin T L ve Ford Capri ise bir milyon dokuz yüz yirmi bin T L'den başlayan fiyatlarla piyasaya sunulmuş durumda. Yine Explorer tarafında iki donanım paketinden bahsetmiştik. Onların arasında yüz bin T L'lik bir fark bulunuyor. Onu da ek olarak belirteyim. Sonuç olarak Ford'un yeni elektrikli üçlüsü Puma Gen-E, Explorer ve Capri elektrikli mobiliteye geçiş sürecinde Türkiye için önemli bir adım. Neden? Çünkü ne kadar çok elektrikli araç olursa piyasadaki rekabet o kadar artar. O kadar artması da son kullanıcıya olumlu yönde yansır. Bu da fiyatların biraz daha uygun seviyelerde kalmasını sağlar. Ayrıyeten eleştirel olması noktasında da üç yüz küsür kilometre menziller bir araba için çok da yeterli olmadığını düşünüyorum. Ha şehir içinde kullanırsınız veya iki arabanız vardır, orada değerlendirebilirsiniz. Fakat üç yüz kilometreler tek araba için çok da tatmin edebilecek seviyelerde olduğunu düşünmüyorum. Siz de bu konudaki yorumlarınızı yorum bölümünden yapabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle Ford'un yeni tanıttığı elektrikli üç arabayı inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.